Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Bugün Deva Holding Anonim Şirketi'nin hisse senedini inceleyeceğiz. Şu an hisse senedi rekor seviyelerde. Daha önce hiç bu seviyelere gelmemiş. Çekim yaptığımız zamandaki değeri 28.88 tavan yapmış durumda. Şimdi arkadaşlar öncelikle haftalık olarak şöyle baktığımızda yükseliş trendinde olduğunu ve burada gerçekten çok iyi, yani ne zaman Ocak 2019 Ocak'tan beri gerçekten çok güzel yükseldiğini görüyoruz. Ocak 2019 Ocak'ta alınmış olsaydı şu an %750, 760 hatta 800'e yakın bir kar bırakmış olacaktı alan arkadaşlara. Alan arkadaşlara varsa bol kazançlar. Bunun incelemesini hemen günlüğe geçiyoruz. Günlükte RSI'ye bakıyoruz. RSI aşırı alım bölgesinde. Hisse senedi aşırı alım bölgesinde belli bir gittikten sonra, yani artış sağladıktan sonra bir düşüşe giriyor. Buna dikkat etmek lazım. Yani burada baktığımızda gene 25'leri görmüş, 25'lerden sonra 21'lere düşmüş. Stop noktanızı iyi belirlemeniz lazım. Panik satışları yapmayın. Yapmamanızda yarar var. Ama karşılayabileceğiniz zararı göze alın. Panik satışı yapmayacağım diye de zararınızı büyütmeyin. Şöyle baktığımız zaman hacimsel olarak 2020'nin Mart'ından sonra hacimin arttığını ve bu hacimin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi hemen bir trend çizgisi çizelim. Alttan şöyle bir trend çizgisi çizdiğimiz zaman bu trendin aşağı kırması durumunda hissenin izlenmesi gerektiği gerekmektedir. İzlenmesi gerekmektedir. Çünkü sonsuza kadar bir yükseliş trendinde olamaz hiçbir şey. Düşüş trendine girip girmeyeceği gözlenmeli. Ona göre işlem yapılmalıdır. Üst kanal çizgisinde çizdiğimiz zaman burada bir yükselen kama görüyoruz. Yükselen kamaların genellikle formasyon çalışırsa yükseldikten sonra kamayı kırdığı gibi aşağı düştüğü görülür. Bu yükselen kama formasyonunu bozması şu üstteki sarı çizgiyi kırmasıyla gerçekleşir. Bu sarı çizgide gene gözlenmesi gerekir. Şu an kanalın tam orta tarafında alım için yani şahsi fikrim olarak çok da uygun değil. Ya bu kamayı kırması ya da bu kamanın dibinden alınması gerekir. Ama dibinden alınması durumunda ise kama formasyonunun çalışması göz önünde bulundurularak stop koyulmalı. Zarar büyütülmemeli. Hisse şöyle bunları da bir silelim.
Regresyon bir çizelim. Regresyona göre nerede kalıyor? Burada yükseliş trendine girmiş, sert yükseliş trendine. Üst tarafa, yakın tarafta genellikle üst taraflara çarptıktan sonra bir düzeltme alıp devam etmiş. Hissenin ismini değil fiyatını satın alırsınız. Bunu unutmayın. Yani isim çok önemli değil. Şu an 28.88 sizce iyi bir değerse bu değer üzerinden fiyatlanırsınız. Ama bana sorarsanız bu kırmızının hatta dibinden yakalayabilirse ki çok dibine de düşmemiş ama kırmızı taraftan almayı tercih ederim 25-26'lardan. Oraya düşer düşmez buradan yukarı yukarı da gidebilir. Bu tamamen kişilerin artık kendi stratejilerine bağlı. Hisse rekorda olduğu için üstte direnç noktaları gözükmüyor ama yatay olarak hemen bir destek noktalarına bakalım. Yatay olarak şu üst tarafta bir 25-20'lerde bir desteğimiz var. Aşağı düşmesi durumunda. Güçlü destek olarak şuralar var. Bu da 18'ler. Oralara düşer mi düşmez mi bilemiyoruz ama ben tabii ki göstereyim. Bu teknik analiz. Teknik analizde her şey olumlu değil. Şöyle tekrar baktığımızda şurada da bir tane var. 23-20'ler, yani 25, 23 ve 18'li seviyeler bizim düşmesi durumunda destek olarak görebileceğimiz seviyeler. Şimdi gelecekteki destek dirençlere bakabilmek için Fibonacci'den yardım alalım. Yükselen trend olduğu için şöyle bir yükselen trendimizi çizelim. Şu kanalın bakalım hangi kanal çalışmış. Burası çalışmış. Şimdi Fibonacci yükselen trende göre bizim 29.40 civarlarında bir direncimiz gerçekleşecek. Bu varsayımsaldır. Çünkü dediğim gibi rekorunda olduğu için geleceği kimse göremiyor. Ama Fibonacci'nin altın oranları genellikle bu finans sektöründe kabul edilen oranlar. 29.40, 29.50'ler bizim direncimiz olabilir. Buralara gelmeyip bir tekrar düzeltmeye girebilir. Çünkü RSI'nin şiştiğini görüyoruz. Burayı kırması durumunda 33.78 var. Güçlü bir direnç olarak gözüküyor. Alım yapıyor olsam nereden yaparım? Şurayı beklerim. Burayı destek olarak çalıştığını görürüm. Daha sonra alırım. Yani ben tabii ki destek olarak çalıştığını görürsem 29.30'lardan bunu alabilirim veya düşmesi durumunda düşüş senaryomuzda ise 23.40'lardan 50'lerden denerim. Tekrar düşmesi durumunda paramı ikiye bölerim. 18.40'lardan denerim ve beklerim hissenin Tekrar trendine oturması, trendine de oturmazsa stop olur kalırız. Hisse yükseliş trendinde, her şey şu an olumlu gözüküyor. Bakalım bunu zaman içinde göreceğiz ama dediğim gibi günlükte ve haftalıkta RSI değerleri bayağı yukarıda. Bunun bir düzeltmesi gelebilir. O yüzden aslında düzeltmeyi bekleyip alış yapmak daha karlı olabilir. Ama düzeltmeyi bekleyeceğim diye de kaçırdığınız fırsatlar olabilir. O yüzden artık kendi kararınız. Çünkü kanaldaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Tamamen bilgi amaçlı kendi kişisel teknik analize uyarlanmış bilgilerdir. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.